Herkese selamlar. Videomu kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sandık Kokusu analiz videosuyla karşınızdayım. Muhteşem bir bölümü Sandık Kokusu'nda geride bıraktık ve Sandık Kokusu'nun reytingleri ne durumda? Önümüzdeki sezonda devam edebilecek mi? Yoksa final mi yapacak? Sandık Kokusu'nun reytingleri gayet iyi durumda arkadaşlar ve önümüzdeki sezonda da devam kararı alacak. Başrollerinde Necip Memeli, Özge Özpirinçci gibi isimler yer alıyor arkadaşlar. Gerçekten Karsu bakalım önümüzdeki bölümlerde evlatlarını Reha'dan alabilecek mi? Reha'nın yaptıkları artık yetti diyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bakalım arkadaşlar Karsu ve Reha arasında bizleri neler bekliyor olacak. Biliyorsunuz Atilla karakterinin de veda etmesiyle birlikte tamamen Karsu karakteri yalnız kalacak ve önümüzdeki sezonda ise Karsu karakterine yeni bir partnerin dahil olması bekleniliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.